Merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA'da bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, teke tek işte Pro iki olacağım bugün. Pro iki olmaya çalışacağım. Hadi gir ya. Adamın tamam benden iyi ama halledeceğimi düşünüyorum. Pro üç. Pro iki olacağım bugün inşallah. Nasip de varsa. Girebilirse bir. Giriyorsun. yüz on üç, o bayağı iyi adam takım. Nasıl? Tam kaya basarken aldım ya. Hadi be. Atacaksan. Hayır ya.
Hadi be at. Ne kadar bekliyorsun taş taçta? Lan. Yapma be. Offside. Lan. Lan. Aga be. Lan ne yapıyorsun? Ne oluyor? Aa! Bir türlü vuramıyorum ya. Lan ne yapıyorsun ya?
Helal. Sonunda. Gol sevincimizi yapalım. Tanımıyorum çünkü. Yeter hadi. <laughs> Lan yapma. Be. Hemen. Hoppa. Bitti. Geliyorum ya. At hadi at hadi. Maç bitti, iki sıfır aldık. Hızlıca bir daha giriyoruz. Hadi. Ata. Ata atladı ata. İyi bekletiyorsun ki. Şurada verdik yani. Hmm. Diga üstü anda o. Tamam, takımlarımız neredeyse aynı. Yarı yarıya. Sıkıntı yok. yüz yedi gen falan ancadır. yüz altı yüz yedi gen falandır. Evet, tahmin ettiğim gibi. Tamam.
Böyle hop hop. Pası ver. Ver pası. Bir daha ver. Hop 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 hop. İndir. Pası ver. Git git git. Allah. Tam vuracaktım ya. Kay. Koş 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 koş. Pası ver. Nereye atan? Koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Lan adamın arkasında kalıyor ya. Koş. Lan lan. Komun işi ele aldı. Hop. Lan. Adamın oyuncusu bayağı iyi. Of. Hop hop hop. İndir. Ve lan. Hadi be. Kay. Lan nereye atan ya? Yapma ya Gabriel. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Vur. Lan vur ya. Dikecek büyük bir ihtimal. Devre arası. Nasıl alamıyor onu? Tamam gel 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 gel. Hoppa. Hadi. Lan. Haksız ya. Nereden vurdu? Koş. Ver pası. Ver pası. Köşeye sıkışma. Hemen hemen oynayacaksın böyle. Hop pası ver. Koş. Koş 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 koş. Pas ver. Hop hop hop. Lan nereye atan? İçe atacaktım ya ben.
Koş al. Al pası. At içi. Bir daha atayım havada şöyle. Havada gitmedi ama. Bu şut çektirseler mi? Video çektiğimden dolayı çok kasıyor. Ver pası. Koş. Koş koş. Vur pası. Yer pası. Şöyle yap. Şöyle yap. Ver pası bir daha. Şöyle yaptık. Şey yaptık. Pası ver. Ah be. Bam. Koş. Ver pası. Ver pası. Abi gitse. Top verin adama. Koş koş. Hop. Yaptım şöyle. Pası ver. Ya. doksan artı bir. Maç bitti. Çok kasıyor video çektiğimden dolayı. Ondan dolayı zor oynuyorum. Bu videoda pro olmayı düşünüyorum. üç haftada kurduğum takım olduğundan dolayı o kadar da iyi değilim. üç haftada kurdum bu takımı da. Ondan dolayı o kadar iyi değilim. Oyna benim ona. Bir pası. Zaten çok kayan biri ise net oynat oynayamaz benimle. Koş koş hop. Ver pası. Hop. Lan. Aldın aldın. Helal. Çaktırma. Yavaş yavaş yavaş. Ver. Ver ver ver. Ver. Oyna oyna. Ver pası. Tamam.
Ver pası. Ya bir vurabilseydim. Çok güzel olacaktı ama vuramadım. Ben al hadi, alamadın mı? Nasıl alamadın ya? Koş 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 koş. Lan. Aldın sen de. Yavaş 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 yavaş. Ver pası. Ver pası. Bellingham. Koş Bellingham. Ver pası geri. Geriye niye atıyorsun ya? Koş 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 koş. Hop. Lan. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yok, şöyle bir atalım. Hop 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 hop. Oyna oyna oyna, koş koş. Lan. Van Dijk. Bat. Devre arası. Yavaş gel. Yavaş gel tosunum. Yavaş gel. Böyle gidersin. Böyle gidersin araya hoppa böyle bir verdin hop. Ya bunu değiştireceğim bunları. Satacağım. Haaland alacağım. Beleş bekleyip duruyor. Rambi kaleci şey oyuncum olması gerekiyor. Haaland'ı alacağım. Peki. Lan. İyi, iyi kayıyor adam. İyi kayıyor. Koş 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 koş. Pas ver. Pas. Ama oyuncuyu ya yatırdılar lan benimki şey etti. Ya Koke neyi bekliyorsun ya? Gel gel. Hop bas.
Lan ne yapan? Çok kasıyor ya. Koş. Koş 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 koş. Koş. Atamaz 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 atamaz. Ya. Ya ne yapan ya? Al şundan. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Net gol. Yapma. Ya yanlış şeye bastım ya. Kalecim çağırıyor ha. Ya yanlış şeye bastım ya. Yanlış tuşa basmasaydım alıyorduk. Olsun. Evet, kadromun dizilişinden dolayı kadromun dizilişini daha yeni değiştirdim. Alışamadığımdan dolayı dört bir dört bir olduğundan dolayı şey dört üç üç nasıl kullanıyordum ben, böyle mi kullanıyordum? Evet, ben böyle kullanıyordum. Bu şekilde alışkın oldum. Ben yapmadık yanlışlıkla, pardon. Yok değil.
Böyle. Arkadaşlar bu nasıl oynanır bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlara bunu da göstereyim ben. Şimdi biçme makinesi geliyor ya. Bastığımız zaman alıyor. Yani o döndüğü yere alıyor. Herkes böyle basıp basıp duruyor. Boşa gidiyor. Ondan dolayı söyleyeyim dedim. Zaten iki üç bir şey kalıyor. Hepsini alabiliyorsunuz bu şekilde. Ah, alamadım. Ben. Ben. Bir tane daha bir şey çekerim ya. Şu boşa sallamasaydım şunları. İki tane daha şey alabilirdim. Aldım mı? Alamadım be. Olsun. Öyle oyn- oynanıyor. Bir kere daha oynayayım. Böyle basitleri de geliyor arada. Daha deminkinde taş yoktu mesela, şu anda taş var. Değişiyor hep. Taş aldın mı da koyun veriyor zaten. Koyun istiyorsanız taşları da toplayabilirsiniz. Hadi be, parayı da alacak. Şunu aldım mı çok iyi. Tamam, sıkıntı yok. Bitti. Bunları kazandım bu sefer de. Böyle bu da.